Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün videomuzda, ilk videomuzda biliyorsunuz bedava U C etkinliğiyle alakalı bir şeyden bahsetmiştim. Arkadaşlar orada işte bazıları yazmış abi işte onu almam için hani U C alabilmem için yine U C, U C yatırmam gerekir. Yani fazlasını. Evet onu da anlatmıştım orada ama onu ücretsiz de alabileceksiniz arkadaşlar. Yani U C yatırmadan da çevirebileceksiniz ama bir kere. Yani oradan da U C çıkartma şansınız var. Ama ondan sonra isterseniz hesabınızı U C yüklediğinizde Midas Buy'da gider onu da çevirir, daha fazlasını alırsınız. Orası size kalmış ama bedava yine bir çevirme hakkı var. Onu göstereceğim. Aslında onu görürdünüz orada diye düşündüm ben videoda ama onu da göstereyim. Ee, ayrıyeten sekiz X M dört, işte R P yüz, bunlar size ne hatırlatıyor gençler? <laughs> Bunları bir şey yapın bakalım. Birazdan onunla alakalı size birkaç bir şey söyleyeceğim. Şimdi Utku abi soru P U B G Mobile'de V R oynanacak mı, gözlük takıp gerçekçi gibi oluyor ya demiş. Cevaplarsan sevinirim. Aslında olabilir. Olsa çok güzel olmaz mı ya? Düşünsenize. Ya onun üstüne turnuva bile yapılır ya. <laughs> Sadece P U B G Mobile V R turnuvası. Daha gerçekçi. Bence mantıklı. P U B G Mobile bunun üstüne bence bir düşünse iyi olur. Eğlenceli olur yani. Soru Kral Midas Bey, kartımı kayıt edemiyorum, kabul etmiyor. Her şeyi tam eksiksiz yazıyorum ama kabul etmiyor. Kampüs kart olduğundan olabilir mi? Ama Google Play kayıt ettim. Sebebi nedir? Cevabı. Yani Türkiye'deki bu kampüs kart olayını falan bilmiyorum ama normal banka kartı denemeyi dene. Yani kredi kartı, banka kartı o şekilde. Onda bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Şimdi sorular bu kadardı arkadaşlar. Size şimdi bir resim göstereceğim. Bu size neyi hatırlattı? Eskiler bilir. M dört var. sekiz X var değil mi? Eskiden takıyorduk yani. Bayağı eskiden. Şimdi size bir paylaşım göstereceğim. Şu şekilde. P U B G Mobile'in resmi paylaşımı yani. Biz diyor işte gençken, çocukken gibi bir şey paylaşımı. Altında da yazmış. Hangisini daha çok özlediniz diye. M dört sekiz X, R P'ler yüz level mi olsun? On My Way'i geçelim artık onu. M yirmi dört drop'tan çıkıyordu. U M P dokuz milimetreydi. T P P. T P P olayını geçelim. T P P zaten gelmez. Yani olan şey zaten. Biliyorsunuz P U B G Mobile ilk çıktığında sadece üçüncü şahıstı. Birinci şahıs sonradan geldi filan. Onun videosunu filan çekmiştik. Birinci şahısa geçme taktiklerini filan <laughs> gösteriyorduk biz nasıl olduğunu eski videolarda. Böyle bir paylaşım var. Biliyorsunuz eskileri geri getiriyor. Setler olarak olsun, eski modlar olsun. Hepsini geri getiriyor. Sizce buradan hangisi gelir? Bana göre buradan gelebilecek tek şey Ya M dört sekiz X ya da sezon olayı değişip yüz levele çıkarabilirler yine eskisine. Bu ikisinden biri olur diye düşünüyorum. Siz fikirlerinizi yazın yoruma. Hangisi gelebilir? Şimdi bu kısım böyle. Hemen şimdi Midas Buy kısmını da göstereyim arkadaşlar size hızlı bir şekilde. Ee, ekranı bir vereyim abi şöyle. Geldi mi geldi. Ekran geldi arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz. Tamam mı? Midas Buy'a girdiniz. Ben onu paylaştım. Şurada arkadaşlar tap to get free draw change diyor, tamam mı? Change diyor daha doğrusu. Buraya tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar share diyor. Paylaşıyorsunuz. Facebook, Twitter fark etmez, tamam mı? Burada paylaştığınızda arkadaşlar şurası sıfır ya bir oluyor. Sandığınızı kendiniz seçebilirsiniz. Ondan sonra burada draw diyorsunuz. Bitti. Çeviriyorsunuz. Yani bu da çıkabilir. altmış U C bu, bu altı U C, bu on sekiz U C. Bunlar çıkabilir ama bunlar da çıkabilir. Yani bu şekilde burayı bedavaya da çevirebilirsiniz. Bedava U C'de buradan tırtıklayabilirsiniz arkadaşlar. Olay bu. Yani bunu ben gösterdim. Sadece o şu kısmı göstermemişim. Unutmuşum daha doğrusu. Ama burayı girdiğinizde aslında bunu fark edersiniz illaki. Biraz inceleseniz, böyle ufaktan baksanız. Ama bu şekilde de burayı halledebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, videomuzun konuları bunlardı. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdi hepinize iyi seyirler.
Bakıyor bakıyor.
Kendimi unutturdum abi şimdi.
Victor. Abi bu ne? Kilini çaldı.
Aslında sıkıntı yok. Hızlı hızlı loot yapmaya çalışıyorum.
Şimdi arkadaşının lootunu çalmaya çalışacak. Yok bu.
Şu an bak sıkıyor. Gel diye sıkıyor bana.
Hı.
Bu arada benim lootum geldi bak.
Ne o? M on altı. Ha.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim size ya.
Lootum yoktu. Güzel oldu. O da kafam var. Bana böyle gözüküyor şimdi.
Tabii içecek çakayım da. Bir şey deneyeceğim.
Anlaşıldı. Bunlar iki kişi. Vay. Onlar senin çatıda olduğunu bilmezler. Aşağıda geziniyorlar.
Gördüm. Gördüm solda. Şey sağda.
Bak bak. Kaldı bir kişi.
O da solda abi.
Unutturan kişi.
Ha, o da gaza gitti.
Hayır.
<laughs> Acaba o maça mı şey mi yaptı? Maçtan mı çıktı? <laughs>
Olabilir, arkadaş öldü ya.
Aynen olabilir. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakalım. Buraya da geçelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.